Sabah erken kalkmasından, mesleğine, işine önem vermesinden, ekibini en güzel şekilde yönetmesinden, ekip ruhuyla hedefli ve iddialı bir şekilde çalışanları, ekibini harekete geçirmesinden, aynı zamanda ekibin önünü açmasından, onları her yönlü geliştirmesinden o kadar önemli ki eğer bir lider bunları kendinde uygularsa o ekip en güzel şekilde mesleğini icra edecektir. Bir yerde sistem, prensip, düzen varsa oranın lideri, yöneticisi kendisine önem veriyor demektir. Çalışan yerde, yani bir ekip düzensiz, sistemsiz, dağınık bir şekilde işini icra ediyorsa orada bir liderin varlığından kesinlikle söz edemeyiz.